Nokta TV'den herkese iyi günler. Çok önemli bir tartışma konusu ve önemli bir konukla karşınızdayız. Atatürk Havalimanı'nın pistlerinin kırılması üzerine Sahra Hastanesi'nin inşa edilmesi çeşitli mecralarda tartışılıyor. Konuyu en iyi bilen isimlerden biri emekli hava pilot Tümgeneral Sayın İrfan Sarp yayınımıza konuk oldu ve kendisine Atatürk Havalimanı'nın kurtarılıp kurtarılamayacağı, bundan sonra tekrar ülkemizin bir değeri olarak faaliyet gösterip gösteremeyeceği, her şeyin geç olup olmadığını soracağız. Sayın Sarp, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
1987 yılında Hava Kuvvetleri'nden emekli oldunuz ve o günden itibaren de çeşitli mecralarda havacılıkla ilgili görüşlerinizi açıklıyorsunuz, makaleler yazıyorsunuz, kitaplar yazıyorsunuz.
Evet.
Önce kendinizi kısa bir izleyicilerimize anlatmanızı isteyeceğiz. Nelerle uğraşıyorsunuz? Sonra da çok can alıcı bir konuyla belki üzerinden defalarca uçtuğunuz Atatürk Havalimanı'nın şimdi kırılan pistlerinin önemini anlatmanızı isteyeceğiz. Buyurun efendim.
Kısaca kendimi tanıtayım. 1936 doğumluyum. 85 yaşındayım. 1954 yılında Kuleli Asker Lisesi'nden, 1956 yılında Hava Harp Okulu'ndan mezun oldum. Pilotaj eğitimimi Amerika'da tamamladım. Hava Kuvvetlerimizin muharip jet uçuş birliklerinde kol uçuculuğu, harekat subaylığı, filo komutanlığı, üst komutanlığı ve jet eğitim filosunda uçuş öğretmenliği yaptım. 1987 yılında emekli oldum.
O yıldan itibaren de hiç havacılıktan kopmadınız ve yazılarınızla, makalelerinizle, hatta Bir Jet Pilotunun Anıları isimli bir de kitabınız var yanılmıyorsak. Görüşlerinizi paylaşıyorsunuz kamuoyuyla. Şimdi ekrana geldi bu kitabınızda.
Evet.
Şimdi Sayın Sarp, kamuoyu Atatürk Havalimanı'nın pistlerinin aslında ömrünün olduğunu, Türkiye'nin hem askeri güvenliği, stratejik açıdan askeri güvenliği açısından önemli olduğunu hem de pekala bazı takviyelerle sivil havacılığa da hizmet edebileceğini ama gereksiz bir şekilde o hastanenin oraya kondurulduğunu, yapıldığını belirtiyorlar. Bu konuda itirazlar var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben en son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Atatürk Havalimanı'nın pistlerinin kırılmasıyla meydanın ticari uçuşlara kapatılmasının ben son derece yanlış olduğunu en başta söyledim. Görüşmemizin, söyleşimizin ileri safhalarında görselleri göstererek bunun neden böyle bu görüşü taşıdığımı sizlere anlatabilirim. Atatürk Havalimanı'nın pistlerinin kırılması son derece büyük bir hatadır ve bu hatadan bütün ümidimiz, havacıların bütün ümidi bu hatadan bir an evvel dönülerek Atatürk Havalimanı'nın kırılan pistlerinin tamir edilmesi ve yeniden uçuşlara açılmasıdır. Bakın burada görülüyor.
Evet, evet. Şimdi pistlerin bakın, şimdi bu görünen, sağ tarafta görünen, ekranın sağ tarafta görülen iki ana pistin üzerine kırılıp sökülerek yapılan Sahra Hastanesi. Bu kuzey-güney istikametinde bu pistler. Bir de onun sağ tarafında gördüğünüz denize paralel olan bizim havacılık tabiriyle 05-23 tabir ettiğimiz pist var. Şimdi bu iki pist, iki ana pist, kuzey-güney istikametindeki pistler kırıldıktan sonra bu denize paralel olan pist uçuşlara açık olarak bırakıldı. Ancak tabii ticari uçuşlara kapandı. Sadece kargo uçakları için. Buraya devlet misafir uçakları ve iş jetleri için halihazırda tek pist kullanılmaktadır. Bu gördüğümüz pist, evet.
Peki şimdi siz bir makale yazdınız Sayın Sarp. Atatürk Havalimanı yok edilmemelidir başlıklı. Çok sayıda yazdığınız makaleden bir tanesi de buydu konuyla ilgili ve burada Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin bir yetkilisinin, Genel Müdürü Sayın Hüseyin Keskin'in bu Atatürk Havalimanı'na Sahra İnşaatı, Hastanesi inşaatı yaparken neden kendilerini bunu meşru saydıklarını anlatırken İstanbul Havalimanı pistiyle aynı istikamette olduğundan bahsettiğini belirttiniz. Bu makalede bunu sorguladınız. Bu konuda da görüşlerinizi anlatır mısınız izleyicilerimize?
Evet, çok şöyle, Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin yapmış olduğu açıklamada iki konu onlar öne sürüyorlar. Birisi Atatürk Havalimanı ile yeni yapılan İstanbul Havalimanı arasındaki mesafenin kısa olması. Diğeri de her iki havaalanının pistlerinin aynı doğrultuda olması. Kuzey-güney pistlerinin aynı doğrultuda olması. Önce şunu söyleyeyim. Ben askeri havacılık konularında uzmanım ama tabii sivil havacılık konusunda, hava trafiği konusunda yeterli bilgileri ben bu işin uzmanlarıyla istişare ederek, danışarak öğrendim. Hava trafik kontrolörleri, çok değerli hava trafik kontrolörleri arkadaşlarımla istişare ettim. Bu Atatürk Havalimanı'ndan binlerce, on binlerce iniş kalkış uçuş yapmış olan kaptan pilot arkadaşlarımla bunu istişare ettim. Onların söyledikleri şu. Diyorlar ki eğer istenir ise, birinci madde, eğer istenirse bu belirtilen iki bu sakıncası yani pistlerin aynı doğrultuda olması ve birbirine yakın olması hiçbir mahsur teşkil etmeyecek şekilde planlamalar yapılabilir. Her iki havaalanının yaklaşma, iniş, uzaklaşma, departure denilen bütün bunların çizimleri yapılarak bir belirli arkadaşlarımızın, tecrübeli, deneyimli trafik kontrolörü arkadaşlarımızın, kaptan pilotlarla beraber bunların çizimleri yapılarak birincisi. İkincisi, tabii elektronik cihazların ve radarların çok bu hava trafiğinin yönetilmesinde önemli tabii ki esas onların. Bir de tecrübeli hava trafik kontrolörlerinin olması. Bu üç unsur bizde mevcut diyorlar. Biz bunların çizimlerini yaparız diyorlar. İki havaalanının aynı pistlerin aynı doğrultuda olması veya birbirine yakın olması hiçbir mahsur teşkil etmeyecek şekilde burada çok kilit önemli bir nokta var. Hava trafiğinin emniyetle yönetilmesi, emniyetle yönetilecek. Havacılıkta hata yapamazsınız. Hata kaldırmıyor havacılık. Biz diyorlar bunların çizimlerini yaparız. Trafik kontrolörleri, bizim çok deneyimli trafik kontrolörlerimiz mevcuttur. Lisan bilen çok deneyimli. Bir de cihazlar ve radarlar olduğu sürece bu madde belirtilen mahsurlar geçerli değildir diyorlar. Benim istişare ettiğim uzman arkadaşlarım.
Dolayısıyla Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin ve Genel Müdürü'nün Atatürk Havalimanı'na bu inşaatın yapılması konusundaki gerekçeleri doğru değil o zaman. Sizin uzman görüşünden faydalanarak yaptığınız bu açıklamaya göre.
Doğru değil. İşte bu benim dediğim, işte bir izah ettiğim gibi doğru değil. Uzmanlar çizimlerin yapılmasıyla ve bu cihazların, radarların zaten mevcut kullanılıyor. Hiçbir şekilde iki havaalanının trafiğinin yönetilmesinde bir problem olmaz. Emniyetle yönetilir diyorlar.
Peki bir de siz aslında geç değil ve bu pistler kurtarılabilir, Atatürk Havalimanı yeniden uçuşlara açılabilir görüşünü destekleyenlerdensiniz ve bunu gerekçelendirebiliyorsunuz yazdıklarınızla, görüşlerinizi açıklıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakın. Şimdi bazı görseller gösterebilirim size. Yabancı ülkelerde havalimanları tabii ki ihtiyaca göre kapanabiliyor.
Almanya'da, komşumuz Yunanistan'da, daha pek çok Amerika'da pek çok.
Evet, sizin daha önceki makalelerinizi de şimdi görüntüye geldi.
Ama bakın ne kadar güzel, tam <laughs> sözümün üzerine geldiniz.
Evet.
Bakın şimdi, burası Almanya'nın Berlin'in Tempelhof Havalimanı. Görüyor musunuz? Bu tabii havalimanı şehrin içerisinde kalınca bu değil.
Bir önceki görselde evet.
Bunu söyleyeyim. Şehrin içerisinde kalınca Berlin'in kuzeyinde Tegel Havaalanı, güneyinde havaalanları yapınca bu Tempelhof'u hizmet dışı bıraktılar. Fakat bakın bu harita yeni çekilmiş bir harita Google'dan. Görüyor musunuz? Pistleri aynen muhafaza ediliyor. Bundan sonra
Neden muhafaza ediyorlar Sayın Sarp? Almanlar bu havaalanını kullanmadıkları halde neden muhafaza ediyorlar?
şimdi efendim havalimanları bir kere bir ülkenin stratejik değerleridir. Bir havalimanının elden çıkarsa bir daha o geriye gelmez. Bu bir kültür meselesi. Havalimanlarının pistleri aynen muhafaza edilir. Çünkü bir ülkenin stratejik değerleridir havalimanları, havaalanları. Şimdi bundan sonraki görsel olacak bir tane. Komşumuz Yunanistan'dan da bir örnek vermek istiyorum ben. Komşumuz Yunanistan. Bakın şimdi.
Evet, Atina Ellinikon Havaalanı.
Burası Atina'nın hemen güneyinde, Pire'nin güneyinde Helenikon havaalanı, havalimanı. Bu 1938 yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan önce inşa edilmiş ve ihtiyacı karşılayamadığı için Atina'nın güneydoğusunda Eleftherios Venizelos Havalimanı inşa edilince bu havalimanının kullanıma kapanmış oldu. Fakat ne zaman hizmet dışı bırakıldı? 2001 yılında. Görüntülere dikkat ediyor musunuz? Komşumuz Yunanistan 20 yıldır bu pistlerin üzerinde hiçbir şey, çizik bile olmadan orada öyle muhafaza ediyor. Bir çarpıcı örnek daha vermek istiyorum. Sizde olması lazım görselinin.
Buyurun.
Rodos, <laughs> işte bu. Şimdi bakın.
Şu anda geldi görüntüye, evet.
Bu güneyde görüyorsunuz, güneyde çapraz pisti olan bir havalimanı. Bu İtalyanların 12 adaları işgal ettiği zaman bu Rodos'ta İtalyanlar tarafından yapılmış bir havalimanı. İnşa tarihi
1938.
1938. Şimdi bu tabii ihtiyacı turizm faaliyetleri artınca bu havalimanı ihtiyacı karşı gelmediği için, karşılayamadığı için kuzeydeki o gördüğünüz yeni International Havalimanı yapıldı. Bakın ama şimdi güneydeki o havalimanı 1938'de Eski pistleri 44 yıldır aynen korunmaktadır. İşte biraz evvel belirttim. Bir havalimanı ülkenin stratejik değerleridir. Pistler kırılmaz. Şöyle bu şekilde muhafaza edilir.
Ekrana yansıyan görsellerin de sizin çeşitli mecralarda yayınlanmış çeşitli makalelerinizden aldığımızı da hemen belirtelim izleyicilerimize. Bu kadar çaba harcayan birisi olarak bakış açınız nedir?
Evet.
Sizce bu çabalarınız olumlu sonuç verir ve gerçekten bu yanlıştan dönülür mü? Kamuoyunda bu tartışmaları izlediğiniz zaman nasıl bir izlenim ediniyorsunuz acaba?
Biz bütün havacılığa gönül vermiş havacılar, bu Atatürk Havalimanı'nın kırılan pistlerinin tamir edileceğini inanıyoruz. Çünkü nasıl kırdırılsa o şekilde tamir edilebilir bunlar. Bakın burada hastaneler, bu Sahra Hastanesi tabii ki buradan nasıl 45 günde yapılmış bu hastane biliyorsunuz, bu Profesör Murat Dilmener Hastanesi 45 günde inşa edilmiş.
Hı hı.
İnanın ki 15 günde bu buradan kaldırılır götürülür başka bir tarafa. Hiçbir dert değil, hiçbir sorun olmaz ve de her iki pistte uçuşlara açık duruma getirilebilir.
Kaldı ki bu hastanenin inşa edildiği alanda aslında pistlerin üzerinde olmasına gerek olmadan daha başka bir bölgeye de yapılabileceği konuşuluyordu ve siz de galiba bir makalenizde bundan bahsetmiştiniz. Yani o hastane Atatürk Havalimanı yakınında ya da içinde olsa dahi başka bir yerde konumlandırılabilir miydi?
Elbette. Şimdi bakın, ekranın sağ üst tarafında böyle geniş bir park sahası, bu siyah olarak görünen pist 05-200 pisti tabir ediliyor. Onun hemen üst tarafında bir boş bir park sahası var. Oraya yapılabilir. Fakat ondan daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu Atatürk Havalimanı'nda Sahra Hastanesi'nin yapılacağı açıklandıktan sonra onlar bu mevcut terminalin bu iş için en ideal yer olacağını ve terminalin çok küçük düzenlemelerle hastane durumuna getirilebileceğini İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu defalarca söyledi. Orada ayrıca bir de otel var. Bu yolcuların kullandığı zamanında. Tabii bu hastane çalışanların da kolayca kullanabileceği bu şeyde bütün imkanlar mevcuttu. Ayrıca bir de üçüncü olarak yine kuzey-güney istikametinde Denizin o tarafında yine geniş bir arazi, halihazırda hastanenin inşa edildiği, pistler üzerinde inşa edildiği yerin daha geniş bir kısmı orada yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından orada teklif edilmişti. Bu tekliflerin hiçbirisi kabul edilmedi ve o gördüğümüz şekilde hastane kırılan pistlerin üzerine inşa edildi.
Peki Sayın Sarp, şimdi bu Atatürk Havalimanı'na da inen bir pilot olarak, yurtsever bir subay olarak, havacılıktan kopmayan, tutkulu, havacılığa tutkulu bir isim olarak hala tartışan, yazan, konuşan, bu konuda kamuoyuna görüşlerini aktaran birisi olarak programımızı kapatmadan önce izleyicilerimize vereceğiniz, aktaracağınız bir mesajınız varsa onu da almak isteriz efendim.
Ben mesajımı daha önce de <laughs> konuşmamızın başında da söyledim. Benim tek bir mesajım, tek bir hata yapılmıştır diyorum. Pistlerin kırılmasıyla, üzerine hastane yapılmasıyla, pistlerin kırılmasıyla özellikle bir hata yapılmıştır. İnsanlar hata yapabilir diyorum. Hatadan dönmek de bir fazilettir diyorum. En kısa zamanda bu yapılan hatadan dönülmesini, pistlerin üzerine inşa edilen hastanenin oradan sökülüp kaldırılmasını, pistlerin tamir edilmesini ve uçuşlara açılmasını. Sadece ben değil, havacılığa gönül vermiş bütün herkes bunu arzu etmektedir. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli görüşlerinizle, yorumlarınızla kamuoyundaki bu tartışmaya yaptığınız katkıyı bizim kanalımızda izleyicilerimize de konuşarak, anlatarak verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Böyle bir fırsatı verdiğiniz için esas ben size teşekkür ediyorum. Atatürk Havalimanı'nın kırılan pistlerinin en kısa zamanda tamir edilmesi ve uçuşlara açılması konusunda mesajımı verebildiysem büyük mutluluk duyuyorum bundan.
Sağ olun.